Selahattin Demirtaş cezaevinden attığı tweetlerle, tabi bu tweetler danışmanları ve avukatları vasıtasıyla atılıyor, siyasetle ilgili görüşlerini kamuoyuyla sık sık paylaşıyor. Son attığı tweette de şunu söylüyor. Seçimlerden sonra PKK'nın Türkiye'de, yani altını çizerek Türkiye'de kalıcı olarak silah bırakması için elimizden geleni yapacağız. Ve ayrıca şunu da ekliyor. AKP'nin şiddetten beslenen siyasetinin de önünü keseceğiz. Yani PKK'nın bu silah ve şiddeti devam ettirme siyasetinin zımnen AKP'ye bir gerekçe, mevcut politikalarını sürdürmede bir gerekçe olduğunu da belirtiyor. Tabii bu tespitler doğru tespitler. Ve bir başka cümle daha ekliyor. Bunu daha önce de yapabilirdik diyor. Evet, işte can alıcı nokta bu ve benim bugün üzerinde durmak istediğim de bu. Biz bunu çok daha önceden de yapabilirdik. Biz derken kendimi de katıyorum işin içine. Özellikle 2011 seçimlerinden sonra işte parlamentoda Allah rahmet etsin Şerafettin Elçi'nin, Leyla Zana hanımefendinin ve daha birçok arkadaşın olduğu seviyeli bir temsilin parlamentoya yansıdığı Kürt siyaseti açısından o dönemde ve hele hele 2015'te 80 milletvekiline ulaşan güçle biz bunları çok daha önce de yapabilirdik, yapmalıydık. Tabii vakit ne kadar geçmiş olursa olsun, maliyet ne kadar yüksek olursa olsun. Tabii maliyet derken sadece maddi ve zaman kaybından bahsetmiyorum. Binlerce insanın hayatına mal olan, yakılan, yıkılan yerlerden, büyük acılardan, cezaevine giren bu süreçte on binlerden bahsediyorum. Yani bu işin siyasi maliyeti ne kadar yüksek olursa olsun, ne kadar bedel ödenmiş olursa olsun, sonuçta yine bir yanlıştan dönmek ve bir doğru siyasete gelmek, desteklenmek. Evet, Türkiye'de silahların kalıcı olarak susması lazım. Ve bunu yapması gereken de öncelikle PKK. Çünkü Kürt siyasetinde ağzınızı her açtığınızda hemen PKK'li olun olmayın, onun siyasetlerini tasvip edin etmeyin, hemen Kürt meselesi HDP'ye, HDP PKK'ye endeksleniyor ve yapılması gereken bir sürü demokratik gelişme orada kesiliyor ve duruyor. Tabii şunu da diyebilirsiniz. Efendim bunlar bahane. Evet bahane, bahane. Yani devlet, AK Parti, hükümet doğru düzgün adım atsa atabilir. Yani bunu HDP'ye, PKK'ye endekslemesine gerek yok. Bahane, kesinlikle bahane. Ama siz o bahaneyi onun eline veriyorsanız en az onun kadar sizin de vebaliniz var. Vermeyin bunu. İşte bugün Selahattin Demirtaş'ın bunları söylemesi daha yüksek sesle ve seçimler sonrasına bir siyasal çizgi koyması doğru. E peki bunu 10 sene evvel söyleyen Altan Tan'ın, Leyla Zana'nın, hatta Osman Baydemir'in günahı ne? Bunları niye günah keçisi haline getirdiniz? Niye edepsizce, terbiyesizce, seviyesizce karaladınız? Ya Silahlar sussun diyoruz. İşte diyorsunuz ki Altan Tan ihale alıyor. Yalan, kökü yalan yani. Hendekler yanlış diyoruz. İşte Altan Tan bilmem ne diyorsun. Leyla Zana bir adım atmak istedi. O gün bir üzerine gidildi ve o gün bugün Leyla Hanım bazı en yakın dostlarının bile, arkadaşlarının bile telefonlarına çıkmıyor. Yani tırnak içinde yaşıyor mu yaşamıyor mu, yani siyaseten diyorum, o bile belli değil. Aynı şekilde Osman Baydemir silahların devri bitti dedi yıllar önce. Bir üzerine gidildi. İşte o Bodrum'da ifade almalar, bilmem neler, şunlar bunlar. O da bir daha bunu ağzına alamadı. Onun için arkadaşlar, hadi bir özür dilemiyorsanız bile en azından bu önümüzdeki sürece destek verin. Türkiye'de silahlar kalıcı olarak susmalı, siyaset demokratikleşmeli. Hem Kürt siyaseti hem Türkiye siyasetinin önündeki, demokratikleşmesinin önündeki bütün engeller kaldırılmalı.